Uzun süren diplomasi trafiğinin ve yoğun temasların ardından sonunda Türkiye'nin beklediği F on altı sürecinden olumlu haber geldi. Amerika'da kongreye tanınan on beş günlük süreç sorunsuz tamamlandı. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. F on altılar ne zaman gelecek?
Türk hükümeti ile üretici firma arasında bir e, pazarlık süreci e, kendisini gösterecek. Hangi e, ürünlerin, platformların satın alacağı, hangilerinin e, bir şekilde modernize edileceği bir şekilde konuşulacak.
Kritik F on altı süreci tamamlandı. Kongreye tanınan on beş günlük itiraz süreci sorunsuz şekilde aşıldı.
Kongrenin bu hafta Türkiye'nin kırk yeni ve yetmiş dokuz modernize edilmiş F on altı uçağı satın almasını onaylama kararı ileriye doğru atılmış önemli bir adımdır. Türkiye'nin F on altı filosu NATO'nun gücü açısından hayati önem taşımakta, müttefiklerin gelecekte birlikte çalışabilirliğini teminat altına almaktadır.
Ankara Büyükelçisi Flake, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi altı Ocak'ta başlattığı ve Türkiye'nin taleplerinin karşılanmasıyla ilerleyecek prosedüre dair hızlı bir açıklama yaptı.
Sayın Biden'la yaptığımız görüşmede o da elinden gelen her türlü desteği vereceğini söyledi. Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Yani farklı yollardan kastım, dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil.
İsveç'in NATO üyeliğinin meclisten geçmesi Amerika'nın karar mekanizmasını hızlandırmıştı. Şimdi herkes F on altıların ne zaman teslim edileceğini merak ediyor.
Türk hükümeti ile üretici firma arasında bir e, pazarlık süreci e, kendisini gösterecek. Üretici firmanın e, bildiğim kadarıyla aylık e, dört uçak üretme kabiliyeti ve kapasitesi var. Pek çok ülke sırada bekliyorlar.
Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Washington-Ankara hattında en kritik başlığın P K K Y P G'ye destek olduğunu hatırlatıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında güvenin inşasının e, temel parametresi terör örgütüyle ilgili e, konvansiyonel alanda yaşanacak süreçlerdir. Yaptırımlar uygulama, kısıtlar geliştirme, bunların hiçbirisi müttefiklik hukuku içerisinde e, olan şeyler değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye çok ihtiyacı var.
Ağar, bloklar arası dengenin önemine de dikkat çekiyor ve uyarıyor.
Bir şekilde kapıyı araladılar ama e, bu e, öpücüğü de e, çok iyi okumak gerekiyor. Türkiye, Avrasya ile Atlantik arasında kendine özgü bir denge kurdu. Her iki tarafta dengenin kendi lehlerine bozulmasını istiyorlar. Böylesine bir kritik evrede Türkiye'nin alacağı pozisyon, kendi gücünü oluşturması büyük bir değer ve önem taşıyor.